Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza tekrardan hoş geldiniz. Bugün ıslak mendil gibi kimyasalları işleyeceğiz. Ve tabii ki de ıslak mendil işleyeceğiz. Bir ıslak mendilin içinde azıcık kimyasal var sanıyorsunuz aslında ama öyle değil. Bir ıslak mendili açarsınız. Elinizi silmek için kullanırsınız. Ay bu ne kadar kimyasal değil dersiniz. Ama içindeki ö kimyasaldaki moleküller öyle bir güçlü ki sizin elinizi yakabilecek güçte bir şey. Evet, konumuza dönelim. Şimdi evet, bildiğiniz üzere ıslak mendillerin artık kimyasal olduğunu biliyorsunuz. Ama size bir şey göstereceğim. İlk önce beni bekleyin. Evet, burada bir mendil. Ama bu mendil kuru mendil. Kuru mendiller ıslak mendil gibi değil. Farklarına bakalım bakalım. İşte farkları. Bu biraz daha mattır. Bu ise biraz daha güzeldir. İkisi birleşince çok ayrıntılı bir şey görürsünüz. Çünkü peçete ıslanır. Tabii ki de. Çünkü ıslak mendil peçete gibi değildir. Evet. Şimdi daha önceki el, videodaki elmasımızı hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Şimdi size o elmasla ilgili bir bilgi vereceğim. Sakın olasın elmas yutmayın arkadaşlar. Çünkü elmaslar zararlıdır. Elmas hem seni öldürür, boğazını tıkar, hem de e, içinde kömür mikropları olur. Bu yüzden sakın elmas yemeyin arkadaşlar. Anladınız mı? Bir, kim, bir kimyasalın ne kadar da olasılıklı bir şey olduğunu anladınız yani. Evet. Şimdi sorarsınız kimyasal ne? Ama kimyasalın bir amacı var. Çoğu kimyasal seni eritir, çoğu kimyasal sana yararlı gelir, çoğu kimyasal seni iyileştirir, çoğu kimyasal seni hasta eder. Ama çoğu çoğu kimyasal seni hasta edip seni yakıp öldürebilir arkadaşlar. Sakın olasın bu yüzden üstünde kuru kafa işareti olan e, ve ünlem işareti olan asitleri içmeyiniz.
Diğer asitleri de içmeyin çünkü zararlı olabilir. Büyükleriniz okusun lütfen. Anladınız mı beni? Umarım anlamışsınızdır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve be- beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.